2004'te birinci kitabı çıkarmıştım.
Bayağı bir oldu.
Bu 2011 doğumu.
Şimdi bunun bir geliri var mı? Siz mi karşılıyorsunuz? Derler ya böyle bir gelenekte taş bastı <laughs>
İlk
yaklaşık bir 8 yıl mı oldu? Ne anlatıyoruz? Burada ne anlatıyoruz?
kitabın içeriğindeki farkında olmak.
Hazem Hanım, ben öncelikle şunu sormak istiyorum. Kaç yıllık hemşiresiniz?
24.
24 yıl.
24 yıl.
Bu kaçıncı kitabınız?
İkinci kitabım, pardon. İkinci kitabım, evet.
Tabii ki hemşire olarak görev yapıyorsunuz 24 yıldan bu yana.
Evet.
Sizin iç dünyanızı mı anlatıyor? Hastaneyi mi, hastalarla ilişkileri mi anlatıyor bu kitap?
Aslında her hemşire hastalarla aynı iç dünyayı paylaşır. Hastaların oraya geldikten sonraki iç dünyasını kendi içinde yaşar. Onun acısını hisseder, onun sevinçlerini paylaşır. Bu kitabın içerisinde hastaların iç dünyasına kendimi koydum, tüm hemşireleri koydum. Oraya geldikten sonraki yaşadıkları saniye saniye aileleriyle olan kopukluklarını kendimi o hastanın yerine koydum, hasta sahibinin yerine koydum. Yeri geldi o hasta sahipleriyle birlikte yanlışlarımızı eleştirdim. Yeri geldi hasta sahiplerinin ilgisizliğine karşı isyan ettim. Ama tabii kendi içimde onlara bunu belli edemedik. Yeri geldi bir anne şefkatiyle hastalarımızı kucaklayıp onların hayata dönüşlerinin hikayesinden etkilenerek yazılmış bir kitap. Farkında olmak, kendini hastanın yerine koymak, hasta sahibinin yerine koymak. Ayrıca halkın bakış açısıyla bir hemşirenin, aslında o suratsız dedikleri hemşirenin iç dünyasındaki o anne şefkatini, o acıma hissini, sevgi hissini, duygu hissini yansıtmaya çalıştım.
Yaşıyoruz diyoruz. Yani iç dünyamızda biz de yalnız.
Tabii ki, tabii ki.
Burada hastalar var, onların refakatçıları var, onlarla. Şimdi bu kitabı alan bir hasta yakını ya da bir hasta neler bulacak kendisinden?
Herkesin kendinden bulacağı bir parça var o kitabın içerisinde. Bu kitabı okuduğu zaman ben nerede yanlış yaptım diye kendini sorgulayacağı bir...
Bir yerde yön verecek mesaj mı?
Tabii ki, tabii. Evet. Bize bakış açılarını en azından değiştirecek diye umuyorum. Kendilerine bakış açılarını değiştirecek diye umuyorum. Bir hastayı hastaneye bıraktıktan sonra her şey bitmiyor. Kişiler kendi yakınlarını, çok yakınlarını, anne, baba, çocuk, eş, bunlara bir ay, en fazla 3 ay canı gönülden bakabiliyor. Ama bir hemşire ben olduğu gibi işte 25 yıl bir hastaların her türlü sıkıntılarıyla onunla birlikte oluyoruz. O ruh haliyle kalamıyoruz.
Duyarsız kalamıyoruz.
Evet, kalamıyoruz.
Evet, ikinci kitap bu. Nereden bulacaklar? Nereden temin edecekler?
Dağıtımı şu anda nasıl olacağını bilmiyorum. Yani yayın evi Sokak Kitapları yayınlarından yayınlandı. 19 Mayıs'ta İstanbul Nazım Hikmet Kültür Sarayı'nda imza günümüz var.